Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz?
Arda.
Bugün sizinle kuzenimle, yine aynı kuzenimle e, yine Erangel maçı atacağım. Video biraz geç başladı, kusura bakmayın.
Sen boş ver.
E, başlatmayı unuttum. Unuttuğum için de şimdi başlattım.
Gel şimdi başladım.
E, hemen uçağa geçelim, size göstereyim o anı.
Ben de biraz
Arkadaşlar uçaktayız şimdi.
Davut doble dönme.
Atlayacağız. Hemen buraya.
O benim onu görmüş. Orada motoru motor
Adam sessiz o, sessiz o ne sestir?
Tamam. İç. Davut iç.
işi en güzel değil.
Davut şerefsiz.
Vallahi maçı.
Bu seni yanar.
Haklı.
Ha, sen işi beni bile yedi.
On sabah
Arkadaşlar hemen e, oraya geçtiğimde e, videoyu
İstanbul bile.
aa akşam
başlatı
Arda çocuk seni mesleğe çağırıyor.
başlatayım arkadaşlar. Arkadaşlar geldik, bu videodan sonra bir verse atacağız. Beni verseye çağırıyorlar.
yarın akşam yarın bugün de
Diyor ki yarın akşam.
Arkadaşlar yarın akşama ertelediler, anlamadım. iki saniyede ertelediler.
yarın akşam.
Reis kolaysa bugün gel. Arkadaşlar ben bunu yerim yer.
Sanırım ne yapsa yarın.
Bir bak
Kralından yemedi, bize padişahına yedirtecek.
Ben ne yapacağız?
Hayırdır baba?
Botları yenileceğiz.
Olarak korudum başını sana yedek tavası var. Yedek bebek gibi.
Ya botları yenileceğiz.
Tamam Arda. Sen kaç seviyesin?
altmış.
altmış.
Evet.
E ne yapayım?
Çocuk doksan ikidir.
On yedi sekize dört doksan iki olalım.
Mediterranean. Bey bey adı kunini.
Bu arası neresi?
Abi iki kullanan bot yok.
Ne?
Oğlum ben bunu yerim ha.
iki
Bak ben dinle gel.
Ya. Ben çocuk sana amına koyayım oyunu ben.
Hmm. Yarın sonra ve gidesin gibi bakacağız. Kim kim yiyor. Ne oynayacağız?
Oğlum ben ağzımı bozma, ben videodayım ha.
Şey orada orada ne var?
Bak benim ağzımı bozma, ben videodayım.
Var ne oynayacağız? Ne oynayacağız?
Arda.
Arkadaşlar telefon fısıldır, görüyorsunuz.
Ne oynayacağız?
Arda diyor ki hangisi oynayacağız? Oda mı oynayacağız?
Öyle de öyle de. Ne oynayacağız? M dört M M dört ne?
Diyor ki M dört mü hangisini oynayacağız?
Gelsin M dörde.
Diyor ki gelsin M dörde.
M dörtte.
He.
Tamam. E, yok ben onda değil, M dörtte değil, M
Eee yemedi değil.
Diyor
Kanka bu arabayı.
Arda, Arda neredesin? Arda gel. Arda işaretini vur.
Tamam.
Oğlum.
Adam ne oynuyor?
Rakı adı rakıdır.
Oğlum rakı hayırdır gelsin.
He. Ya baba.
Ben her olsun topluyorum.
Arda nereye atlayacağız?
Hadi Toki'ye gel Toki.
Bak ördek adam.
Yemez kardeşim.
Ne?
Toki'ye gel.
Sen, ben senin arkandaki uçaktayım ha.
Biliyorum. Çocuğun yemiyor ha. Tarafın fısıdır.
Arda biz de orta var ya.
Bey bey. Ado gelme.
Niye onu?
Ado bizi yiyecekler yiyecek.
Bu dersi siz diyecekler.
Gelse bak kralı gelsin.
Ado sen öl ben seni göreceğim.
Anasını dikkatli ol. Mesela doksan iki bin yalan bilmiyorum ya. O yüzden bu
Dur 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 dur.
Ne ne ne. Bu da sen nereye gidiyorsun? Bak.
Oğlum ya ben size bu ayarı bozulmuş. Ben bunu yapacağım bekle.
Ya. Tam da parmak oynuyor.
Evet.
Ya.
Arda. Hayır. Arda. Arda. Dur dur bekle bekle.
Ado lan ado.
Arda dur şu an. Arda.
Ado.
Arda.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Sesi aç Arda sesi aç. Arda sesi aç.
Açtım. Açtım. Bey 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 bey.
Ya kaca kaca.
Bla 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 bla.
Hadi sana hassasiyet çok bozuktur.
Ne?
Hassasiyet çok bozuktu.
Hayır hassasiyet diyorum ya.
Arda burada.
Senin hayır.
Ado öleceğim.
Oğlum. Öyle değil. Adam bot.
Bana demiyor.
Aha, aha bir tane burada var, bir tane burada var. Bir tane burada var.
O da bir önüne
Aşağı yanında bak.
ben burada olacağım. O da ben burada olacağım.
Ne?
İzin versem sen telefonda izin alırsın.
O dolu bak.
O izin verse
Arda.
Ado.
Dedim ne? Dedim çocuk var ya, diyor ki gel. Benim, benim tarafımda var ya, seni V S'ye çağırıyor.
Ado ben bunu paramparça ederim ha.
Eyvah.
dedi bu T R mobildir. Öncelikle bana hile bu T R mobildir.
Ado adam var.
Ben bunu
He adam var.
o da ben babamı öldürdüm adamı vallahi. Evet. Oradaki şey adamı
Yok bu öldüremez. Bu Arda da
Ado Allah sana belanı versin. Sen niye alıyorsun?
Sana mı soracağım?
Ha bana sor.
o da
doksan beş.
güzel
Ado gel bu benzini al. Bu benzini al.
Dur ben patlatacağım. Çekil oradan patlatacağım.
Patlatma patlatma. Patlatma.
o da
Ne yapayım?
Al al.
ah
Gel gidelim ya, burada pis çıktı. Ado gel gidelim, bak sana araba desenimi göstereyim.
Bana ne var öyle ne konuşuyorsun? Bana Bugatti
Sende bu desen var.
a
Neredesin? Bakın benim yanımda. Aha. He, bunun deseni var bende.
var.
Bunun deseni yok.
Bende de var.
Tamam gidelim.
Arda Allah. İn in.
Bende de var.
İn. Deseni yapayım.
Bende de var.
Adar.
Arda in deseni yapayım.
Adar bin gidelim.
Bak işte böyle oluyor.
Ben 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 üzerine eğer
Ado binsene.
Ama
Arda. Belki araba deseni yapayım. İn.
Ado geliyorsun. Bak giderim.
Arda. Arda araba deseni yapacağım.
Ado yok yok. Gençler ben bunu U C ile almışım ha. Ay, yirmi lira.
ama istiyorum da
Dur.
Hediyeler şey e, ayarlar burada
Ne?
Gerçi benzinlik nerede var?
Bekle bekle. Onu oraya koy tamam bekle. Şimdi sen şuraya koy.
Hasar.
Yok öyle değil.
O da ben benzinlik de bulayım.
Sen şunu şuraya koy. Al sen. Bak.
Neredesin?
Ama arabada.
Ne oldu Arda?
Bekle o da benzinlik arıyorum.
Dur. Adam var, adam var, adam.
Böyle
O da bir. Binsene ya.
Oğlum hani ben araba yapıyorum.
İki kişi. Ay bunlar dört kişi. O da bir kaçak, o da bir
Ne adamı?
Bir, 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 ben.
kaçak, o da bir. Bir.
Bekle.
O da ben bir.
Bak ben
Tamamdır.
O da ölme. O da sık.
Bana bana.
Sıkıya. Canım yok.
O da onun canı yok. O da ölsem
Yemiş canım birdi.
Ado, ado, oyuna forma gelmiş haberin yok.
Ee,
Hadi kardeşler geldi. Evet, o oyuncu
Ulan Arda oyuna forma gelmiş.
ne?
Evet, tabii. Oyuna forma gelmiş.
Oyuna forma gelmiş.
Ne gelmiş?
Tabii kardeşler.
Ya ben bir kişi falan oynamıyorum.
Tamam, bugün geleceğim ya.
Arda daha bugün geldi ya.
Ne gelmiş?
Hani şey, üç gündür. Üç gündür, üç gündür hani.
Arda bak. Şey gelmiş. Sürelidir.
Üç
Üç gün. Oğlum şarjı mı telefon?
Üç günlüğüne.
Üç günlüğüne Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe şeye gelmiş.
Ne? Fenerbahçe.
O da on üç onda bir saat on dakika geçmem. Yok, pardon ben bir saat geçmem lazım.
Bir telefonu gelsene kaç oynuyor?
Yani
Ben beş bu. Gelsene
Bey Ado. Araba.
Hani be.
Bu el baskını
Ne? Benimkisinden arkadaşlık kuzenimdir. Benimkisinden iyidir. Doğru. Bu çocuğu tanımıyorsan daha da. Oğlum İslam'a binbaşı.
o zaman her şey bekle.
Bana bir adam, adam geldi, adam, adam.
Oğlum dur. Adam adam adam.
Bak, bak, bak şuna.
Onu onu onu.
Hey oğlum dört kişi.
Saldırıyor.
Al al.
Bak ben o şif yerde araç geçtiğinde
Nerede nerede bu şey?
beni şu anda oyunda tekrar geçelim tekrar ara.
Ne oldu? Sana yapmış param var benim.
Ne?
Allah Allah. Mermileri yoktur amına koyayım.
I got supplies.
Sen niye bunu kullanmıyorsun?
Ne oldu?
Cidden yok.
Mermi yok.
Nasıl Sen niye bunu kullanmıyorsun?
Arda neredesin?
Buradayım.
Dur dur dur. Dur dur.
Git bak git. Bak çok hatta her şey gitti. O ne lan? Hadi bir dükkana girsene. Dükkana gir ulti. Dükkana gir.
Param yok.
Oğlum görürsün. O da oradan doktor O V M o ikisinden birisini veriyor. Ama şimdi son pardon yazıyor. Kaç yedi
Arda adam Arda adam.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
geç geç. O, o sırada veza atarken hile atanlar.
Help!
Oy oy oy. O neydi Arda?
Yok.
Arda aç.
Bende var. Kale var. Peki
Dur dur eşek olma dur.
diğeri nerede? O dedi, onun diğer silahı nerede?
Hı.
A AKM'de deseni yok. Ne yapıyor?
O adamlar onu geberteceğim.
Ne yapıyor?
O
Benim kuzenim onun onun. Arda.
Ado.
Arda. Sen kaç kişi vurdun?
On iki.
Arda babaya. Arda kaç kişi vurdun?
On iki.
on iki.
He.
Ben üç.
Oğlum ben her hafta şey alıyorum.
Bir ara ben on beşe, ben bir ara on beş, bir ara ben otuz iki yapmıştım, bir ara elli beş yapmıştım amına koyayım.
Ya elli ben on yedi gibi doksan ben de zaten zaten yetmiş.
Siktir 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 ama.
Bak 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 kartama. Bak şu, bak şu karta var ya.
Bak.
O o sana bana ya P doksan ya da A V M ver, ikisinden birisi. Bu kum M dört de var bende. Ya bak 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 bunun tabi bu, bu olması lazım. Ama yoksa içine A V M ya da çıkarıvereyim.
I got supplies.
Arda gel Arda.
Bekle.
Arda. Gel.
Ado dur dur. Anlatamıyorum ben sana.
Ne?
Bekle.
Ben şarjım dört.
Şarjda oyna.
Şarjım burada değil, burada da şarj yok. Hani
Ado dur.
Ama bizim evde şarjör da var. E, galiba şeydi. Ya, bilmiyorum ama. Ama
Gel gidelim Ado.
o da ben bir ara Publi'de işaret diye bulmadım ücretsiz. Oluyor ha. Olmuyor. Takım arkadaşım oluyor. O kadar. Bunlar oyuna girmiştim. Bende döngücük vardı. Hemen üç yapmıştım. E, çalıp bedava şey, iş, işaret şey çıktı. Bedava. Yemin.
Ado gel.
Biliyor musun?
ne?
Bak ben bir ara oyuna girdim. Öyle on, on, on iki kilim vardı. Ben gittim şey yapmıştım.
Yok yok.
Ee, gidip canı çıkmadı. M dört almak için sonra gittim. Diğerini çapladım, bana şey vardı.
Tamam.
E, işaret şey vardı. Ücretsiz.
Penguen.
Hani zengin var ya bunlar.
Arkadaşlar.
Tamam.
Sarı Sultan Penguen sonunda.
Arkadaşlar.
Üç.
Ondan bak. Onu vermedi bak. Çatırdım.
Ado sizden boş konuşuyorsunuz.
Ne yapalım?
Arda.
Ado.
Ne?
Sizler çok konuşuyorsunuz.
Sen Davut da koyuncu birbirine bir şey konuşuyor.
<laughs> Gel oraya yürü git.
Koyuncu birbirdir, onun adı koyuncu birbirdir ha.
İki numarasından adamın ismini ne? Sen hiç şeyden işaret şey bulmuşsun. Cidden.
Arda.
Ne?
Neredesin? Ha tamam.
Arda.
Ado.
Çocuk diyor ki ben işaret şeyi bulmuşum.
Ücretsiz şekilde dükkandan.
İşaret şeyi var ya oraydı.
Evet, dükkan var ya.
Dur dur basma. Ocağı. Basma.
Ado sende düdük var mı?
Ne bitti.
Ado sende düdük var mı?
Ne?
Düdük.
Ne?
Düdük düdük.
dört x. dört x. Aa, M dört müydü o?
Yok oğlum.
Yani üç.
Arda.
İyice üç sene.
Ado bu yerdeki kaynak tabancasını alsana.
Neyse boş ver.
Ne?
Kaynak tabancası.
Alıyorum.
Arkadaşlar
Bekle buna bu
Altı.
bunu unutmayın.
bekle bundan sonra oğlum sen iki tane kolay ne yapacaksın? İki tane kola var. O da üç tane kola var. Bana işte o düdük çağırdı orada bana ücretsiz bir şekilde işaret bir şey verdi. Git oradaki dükkana git. Olmuyor olmuyor. Takım arkadaşı çağırdığında olmuyor.
Nerede?
Bak orada. Bak bak orada. Bak buna bana işaret bir şey verdi. Bedava. Bedava işaret bir şey verdi. Bak buralarda. Bana bedava işaret bir şey verdi yani.
Ananı Arda Arda çık çık.
Ado gel neredesin?
Neredesin oğlum? Geldim geldim.
Bizi üç eee
Bas Arda beni çarpmıştı. Telefonum zaten patlayacak bataryası. Bilmiyorum.
Dur.
Dur.
Baksana o, o, o olmuyor. Lan arası gibi olmuyor.
Git git bas Arda bas bas. Arda on dört. Arda on iki kişi kaldı. O on iki kişi de biz alırsak. Gitsene oğlum.
Şimdi üç
Anahtarı anahtarı davut. Anahtarı bir boka da yaradın artık. Bak.
ben
ولا بالبابا Bize ver, herkes bana ver. Az koşma. He.
Marked a location.
Arabadan çıkma tehlike var.
hani yok.
Davut Davut.
Yok Ar arabanı
Ado iki dakika bekle, ben kit basayım.
Git bas bas ben de basacağım.
ben bizim boşuna şey harcadık bu vardı.
Dur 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 dur.
Ado bana
Hadi gel.
Bakın sana bunun deseni var mı? Yok.
Neyi?
Ev üzerine bakacağım.
sana olur.
Dur dur. Nereye basarsın sen? Bak. Arda nereye bastın?
Emojilere bak.
Ana bana.
Belki aracı bulmadı.
Ana.
Aracın içine ne yapıyor emoji?
Ha.
Arkadaşlar adam vurmam lazım. Arkadaşlar yarın e,
Ama şurada sana dalga geçiyor.
bak yarın oluyor ha.
Arda değil mi? E, eğer sporcu musun?
Adam vuracaksın.
Ado bak adam vursun yemeyeyim onu.
Eee. Oğlum adam seni kişi
on iki tane hepsi nasıl? Tamam tamam.
Maşallah Ado hepsi.
Oha yerler seni sen. Allah bunda bunda. Bir bokunu işe yaramıyor. Yapıyor hepsi at. Bakın ne bombasını at.
Ne boş ver boş. Arda.
He.
Haydi. Burada ah, burada çok adam vardır belki.
Alanın üstüne koymuş.
Beş, dört, yüz, iki. Arda beni gördü.
Ne yapıyorum? Oğlum ne yapıyorsun? Aa şey yapıyor. On kale demiş ya.
Dur. Boş ver. Şuna bak. Sana hiç demiyorum amına koyayım. Ya çıkmıyor diye gireceğim sana ya. Ee, konuşma. Şuna bak.
Yukarı yukarı tuttu. Tamam mı?
Taşı ineceğim. Ya ya ya.
Oradan ondan internet geçse var ya. Ne ne istersen yap.
Ece.
Ondan zaten işe
Oğlum sana ne ya? Oyunu birbirine karışıyor. Arda neredesin?
Ado gel. O rakı. Yedim seni rakı.
Raka geldi.
Bey.
Aboz etti ki.
Bizi Rakı vuracak.
Vallahi bu rock var ya, ben orada vurdu bu rock. Arda.
Lan ya orada kuram. Vurdum yemin.
Ha ha ha.
Yemin vurdum.
elli mi?
Beni arkaladı. Ben yoksa yemiş.
Arda dur dur.
Bekle hesabına.
Şu Davut. Arda.
Hey.
Benim şarjım yüzde bir. Ben çıkıyorum oyundan.
Tamam.
Yok yüzde iki. Bekle.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ben de videoyu burada kapatıyorum. Geç oldu, yemek yiyeyim. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.